Dur, daha büyükler var abi. Böyle olacak işte.
Ne olacak abi?
Gel böyle keserken.
Ya bu seccade çekmeyin mi?
At seccade. Tut şuradan.
Nasıl? Sulu mu?
Bir kere tadına bak abi.
Çok lezzetli karpuzlarımız. İyi günler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şu an İnegöl Akbaşlar Köyü'nde bir karpuz tarlamızın içerisindeyiz. İsmim Yunus Ataç. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisiyim. Son sınıftayım. Pandemiden dolayı uzaktan eğitim olması sebebiyle yıllardır babamızdan, dedemizden yaptığımız işlere yardım ediyoruz. Karpuz yetiştiriciliği yapıyoruz. Karpuzlarımız tamamen doğal bir şekilde ekilip biçiliyor. Hiçbir şekilde kimyasal ilaç, gübre kullanmıyoruz ve maalesef ki sulama imkanımız olmadığı için sulama yapmıyoruz. Doğal yöntemler kullanıyoruz. Tarlamız 7 dönüm büyüklüğünde. Dönümüne yaklaşık 2 ton karpuz üretimi yapıyoruz yılda. Karpuzlarımız İnegöl'de <clears throat> sürekli belli bölgede satıyoruz. İnegöl Orhaniye Mahallesi'nde. Yıllardır tanınan, bilinen bir ürün. Akbaşlar Köyü karpuzunu Akbaşlar karpuzu yapan özellik şudur. İnce kabuklu olması, açık kırmızı, pembe renge sahip olması, bol sulu ve gevrek olması ve kendine has aromasıyla bizim köyümüzün karpuzunu diğer karpuzlardan ayıran özelliktir. Şu an Türkiye'de popüler olan karpuz, tanınmış olan karpuz Adana karpuzu. Kimyasal ilaç ve gübre kullanıyorlar. Yani karalamak da istemiyorum o karpuzu. Bizim karpuzumuz Adana karpuzuyla Denk, hatta bir üst seviyededir. Bunu İnegöl'ümüzün Orhaniye Mahallesi'nde satış yapıyoruz. Diğer ilçelerden, diğer mahallelerden de karpuzu almaya geliyorlar. Bunu müşterilerimiz söylüyor. Direkt birinci kaynaktan alınan bilgiler. Her gün yaklaşık 1-2 romok arasında satış yapıyoruz. Müşterilerimizin bize söyledikleri bu zamana kadar yani böyle bir karpuzu yemediklerini söylüyorlar ve bizim karpuzumuz çıkana kadar manavdan, pazardan kimyasal ilaçlar kullanılarak yapılan karpuzlara yemediklerini ve bizim karpuzumuz çıkana kadar karpuz almadıklarını söylüyorlar müşterilerimiz. Tarlamızda köyümüzün ortalaması dönüm hesabı 1,5-2 ton mahsul alırken sulu tarım yapıyor olsak, sulama imkanımız olsa belediyemiz, Bursa Büyükşehir Belediyesi köyümüzün üst tarafında bir suyu buldu sondaj çalışmasıyla. Şu an oraya bir depo yapılmasını ve tarla bölgelerine sulama çalışması desteğini bekliyoruz. Yani sulama imkanımız olsa biz dönümden aldığımız 1,5-2 tonu 3 ton, 4 ton gibi seviyelere çıkartarak emeğimizin karşılığını yani daha üstün bir şekilde alabileceğimizi düşünüyorum. Buradan yetkililerden destek bekliyorum. Fiyatı kilogram 2,5 TL'den satışımız var. Toptan market, manav, pazarcılara da toptan bu ürünleri veriyoruz. Toptan veriş fiyatı ile 1,80 ile 2 TL arasında değişebiliyor.